Türkmen sanatçıları, Türkmen sanatçısı
Bugün bir sanatçılarla toplantı düzenlendi. Neler demek istersiniz?
Tabii inşallah Allah'ın izniyle değerli, kıymetli abimiz Aydın abinin bir projesi var. Müzisyenler sanatçı topladı. İnşallah böyle bir amaçtayıq, böyle bir düşüncedeyiz. Biraz genç sanatçılar yetiştirmek, biraz müzisyenler yetiştirmek. İnşallah yakın zamanda ilk evvel Allah sonra abimizin gücüyle inşallah bir şeyler yaparız milletimiz için.
Peki talaplarınız nelerdi?
Tabii bizim talabımız, hiçbir zaman talabımız yoktu. Biz her zaman milletimizin yanındayız, dilimizin yanındayız. Bizim talabımız budur, yani bu sanata değer vermek, daha da güçlü etmek, genç sanatçı yetiştirmek. Çünkü istesek istemesek ustadlarımızdan sonra bir dil geldi, onlardan sonra biz geldik. Bizden sonra gençler geldi. Onlardan sonra bazı gençler yetiştirmek, onun amacındayız. İnşallah zaten hiçbir zaman Aydın abim kusur koymayıp sağ olsun. İnşallah bir şeyler yaparız Allah'ın izniyle. Tabii seviyede dediği zaman yani hamdolsun herkes öz gücümüzü kadar hizmet edirik. Çünkü sana olmaz yani hiçbir zaman özü bir siyasete bağlayasan illa ki o siyaset yolundan sanatı öce atmak özü. Daima ki özü yetiştirmek. Çünkü ilk önce özü tanıtırmak, özü yetiştirmek. Ama hiç bize ondan sonra destek istemek cebheden ya da milletiden ondan sonra istesen. Ama sen olmadıktan sonra ne desteği istesen? Sen özü ispat etmek lazımdı sahada.
Tabii biz bugün Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu Erbil ofisinde Erbil'de önde gelen değerli Türkmen sanatçılarıyla bir istişare toplantı yaptık. Bu istişare toplantı değerli sanatçılarımızla hedefimiz, amacımız budur. Erbil'de Türkmen sanatına destek vermek, işte Türkmen kültürüne, ayrıca da Türkmen horiyatına, edebiyatına destek vermektir. Bugün yapılan bu istişare toplantıda güzel öneriler vardı. Bizim sanatçılarımızla ilgili güzel projeler vardı. Önümüzdeki günlerde biz bunu üzerine çalışıp işte Türkmen sanatına veya Türkmen horiyatına, şiirlerine, edebiyatına büyük bir katkı sağlamak isterik. Gerçekten bugün Erbil'de büyük bir Türkmen kitlesi içerisinde bir Türkmen sanatçı, Türkmen sanatsal faaliyeti önemlidir yapılması. Bu malum sanat, kültürün bir parçası, toplumun en önemli faktörlerinden birisi olan sanattır. O yüzden biz de Türkmenler olarak, ihtiyacı olan her zaman Türkmen sanatına destek vermeye hazırız. Bu çalışma, bugün bu istişare toplantı bu amaç için yapılmıştır.